Hayat verdi her gün çile. Evet arkadaşlar, yine bir vlog. Amına koyayım. Misafir odasını yatak odasına çevirdik. Bu salı gününden başladı herhalde. Tak üç dört gündür bir diş kanamaları, bir ebesinin amını tersten görmeleri, neler neler. Kaç gündür dişle uğraşıyorduk. Bir vlog atalım dedim. Böyle de vlog mu olur amına koyayım? Ne yaptığımıza dair konuşuyoruz ama. Ama amına koyayım, kaç gündür ne çektim mi ne çektiğimi ya Allah biliyor bir ben. Onun dışında yarın halı saha var ama biz yokuz. Ve evvela amanın oğlum ben nofap şeyi mi olsam lan gurusu. Amına koyayım, o işi benden iyi yapabilecek yok da gel de nofap'i şey yap amına koyayım. Nofap hakkında gel de bir video at götün yerse. Öyle bir şey. Hastaneden kaçta döndüm lan bugün? Saat üçe mi doğruydu, ikiye mi doğruydu gittik. Saat şu an yedi gibi. Daha yeni eve vardık. Beklemece beklemece misali. Oğlum bu üstümdeki çok klas ama arkası daha klas. Arkası manyak bir şey. Bakalım bakalım. Bir adet sekiz milim Sansiro. Bocalamaca üstümüze başımıza. Üstümüze başımıza kusacanlı. Bugün nasıl geçer? Biraz araştırma yaparım. Kitap okumam diye tahmin ediyorum. Duş alırım. Duştan sonra belki uyurum. Ki duşu uyumadan önce alırız da yarın iş aga. Beyto'ya olan borçlar erisin. De her şeyden ziyade şu aralar kafamda hep bir içerik şeyleri var. Ne derler? İçerik takıntısı. Ne içeriği atsam? Oyun içeriği mi? Müzik içeriği mi? Eğlence içeriği mi? Eğlence adına konseptler düşünüyorum. Şu parayı bulacağız oğlum. Eğlence adına konseptler düşünüyorum da ne gibi şeyler olabilir? Yani oyun videoları beni o kadar sarmıyor. Daha, daha farklı, daha çağ yakalayan bir şey istiyorum. Ahmet Felix. Agacım, aa buraya yatağımız bak. İnanmıyorsan dayıya sor. Aa Puma hoodie. Üstümde Puma hoodie. Amına koyayım, her yer her yerde falan filan. Muhafaza etmemiz gereken mevzular var. Pazartesi, salı okul. Bakalım bakalım. Amına koyayım. Evi mi gezsek, ne yapsak, böyle vlog mu olur amına koyayım. Gerizler başından hoplayamadım ama ananı sikim düşüyordu ağzına. Kime kalacak bu vatan? Kardeşim kuşları mındar ediyorsunuz.
Assassina. Ama kafamın ağzı nasıl fresh, fresh, fresh. Moruk bunu tak tak şöyle yapamıyor muyuz? Bir adet Eminönü'nden aldığımız H D M I kablosu. Bismillah. Bak bunu içiyorum ya, kanayacağını, dişimin kanayacağını sike sike biliyorum, yine de içiyorum. Bizde böyle aga. Beynimin iyi günleri nadir, mezarına gül koyan bir katil. Ana menü rap bu da operatif. Oğlum Old G'yi ben müziği bıraktı sanıyordum. Bırakmamış. Eğer ki o adamın evinde de iki tane domates, iki tane biber yoksa o adam ölsün gebersin. Abisinin... Yok aga. Dişleri var ya, altı gün sonra dolgu var. Prova mrova derken tamamen bitiyor diş işlemlerim. Ama bizde para bol. Ananı sikeyim, dişlere bak ya. Bu da var ya, amına koyayım. Tanıtıma girer mi bilmem. Redmi. Xiaomi Buds Play altı. Şarjı çok iyi gidiyor, onu diyeyim. Amanın amanın efe. Ulan her şeye başladık, bir şu namazlara, seccadelere başlayamadık. Secdeye, alnı vurmalara başlamamız lazım. Geri izler. Göz göz Göztepe. Aga başka düşünüyorum da. Yarın halı saha var, biz yokuz. O yok, bu yok, elinize vereyim. Yarın halı saha yok. Peki ne var? Yarın Akmaca nereye? Hiçbir yere amına koyayım. Halı saha yüzde elli olur, yüzde elli olmaz. Hafta içi okul. Ananı avradını. Ananı avradını. Bir kişiye açılmayı düşünüyorum. Eğer olur ise var ya, muazzam bir şey olur benim adıma. Diyerekten videoyu sonlandırsak mı bilemedim. Hokkabaz gibiyim, hokkabaz. De Di Lorenzo. Çay bardağına bak nasıl kurumuş amına koyayım. Bakteri birikiyor içinde, bakteri. Seni yememem gerekiyor ama yiyeceğim gibi. Ve final.